Merhaba arkadaşlar, hepiniz Oya Bohçam YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere şurada gördüğünüz yazmama çimenleri yeşil iple çiçeklerinde buradaki gördüğünüz turuncu ipimle yapacağım. Çok güzel bir model göstereceğim. Modelimizi Instagram üzerinden takipçimiz gönderdi. Yapmamı rica etti. Çiçeklerimizi kullanırken 434 numara altın başak bir ip kullanıyorum. Hemen renk numarasını göstereyim sizlere. Şöyle 434 numara. Dediğim gibi 46 numarada bir turuncu kullanacağım. Hemen modelimizin yapılışına geçebiliriz. Evet arkadaşlar, ben hızlıca ipimi sardım. Şimdi yeni başlıyormuş gibi buradan alalım. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez tığıma ipimi doladım. Burada 1, 2, 3 tığlama atlıyorum. 4. tığlamamın altından giriyorum. Önce bir tane, sonra 2, 2, 2 alarak uzunca bir trabzan oluşturuyorum burada. Burada 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Modelimizin arka tarafını çevirdim. Yaptığımız buradaki zincirimizin kökünden batıyorum. Burada bir yuva oluşturdum. 1, 2 zincir çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim şu şekilde. Bir kez baş aldım. Bu yaptığım yuvaya girdim. Pardon, 3, altta 3 zincir çekiyorduk. Üstte 2 zincir çekiyorduk. 3 tane zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. Battım. 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yaptığım trabzanın ortasından dolandım. Ve şu şekilde bir kirpik oluşturdum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tekrar yuvama girerek kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yaptığım yuvaya girdim. 2, 2 alarak çıktım. 3 tane zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın altından girdim ve kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Yine baş almadan büyük yuvama girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yaptığım yuvaya girdim. 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3 zincir çektim.
Burada tekrar araya girdim ve kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Baş almadan girdim ve kapattım. Bu şekilde 3 tane taç yaprak oluşturuyorum. Şimdi buradan büyük trabzanımın altından girdim. Sık iğne ile aşağıya kadar ineceğim. 2, 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yapıyorum. 7. sık iğnemi hemen yanındaki kutumun altından girdim. Kapattım. Bir zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. 3 tane kutucuk atlıyorum. 4. kutucuğumun altından girdim. Önce bir tane, sonra 2, 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir çektim. Baş almadan trabzanımın altından girdim ve kapattım. Burada bir tane sadece yuva oluşturuyorum. Buradan aşağıya sık iğne ile iniyorum şimdi. 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yapıyorum. 7. sık iğnemi hemen yanındaki kutumun altından girdim. Burada ara bir çimen yapıyorum bu şekilde. Bir tane zincir çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. 3 tane kutucuk atlıyorum. 4. kutucuğumun altından girdim. Önce 1, sonra 2, 2, 2 alarak çıktım. 1, 2, 3, 4, 5 tane zincir çektim. Modelimizin arka tarafını çevirdim. Bu yaptığımız ilk zincirimizin tam dibinden batıyorum. Bir yuva oluşturdum. 3 zincir çekip modelimin ön tarafını çeviriyorum. Yuvamı öne alıyorum. Bir kez baş aldım. Yuvama girdim. 2, 2 alarak çıktım. 3 zincir çekiyorum. Baş almadan girdim ve kapattım. 3 zincir çektim. Büyük yuvama baş almadan girdim. 1, 2, 3 zincir çektim. Burada bir kez baş alıyorum. Aynı yuvaya girdim. 2, 2 alarak çıktım. 3 zincir çektim. 2 aradan girdim. Kirpiğimi oluşturdum. 3 zincirimi çektim. Baş almadan yuvamdan girdim. Bu şekilde. 3 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Battım. 2, 2 alarak çıktım.
3 zincirimi çektim. Yaptığım trabzanın arasından girdim ve kapattım. 3 zincir çektim. Baş almadan tekrar aynı yuvaya girdim ve kapattım. Şu şekilde yine 3 yapraklı bir çiçek oluşturuyorum. Buradan aşağıya yine 6 tane sık iğne ile iniyorum. 7. sık iğnemi hemen yanındaki kutumun altından giriyorum. Bir zincirimi çektim. Bir tane örümcek yapıyorum. İki kez baş aldım. 3 kutucuk atlıyorum. 4. kutucuğumun altından girdim. 1, 2, 2, 2 alarak çıktım. 5 zincirimi çektim. Baş almadan bu trabzanın altından girdim. Buradan aşağıya sık iğne yaparak iniyorum. 3, 4, 5, 6 tane sık iğne yapıyorum. 7. sık iğnemi hemen yanındaki kutumdan girdim. Bu şekilde devam ettiriyorum arkadaşlar çimenimi. Şöyle yaptığım çimen kısmını göstereyim. Yaptığım kısım bu şekilde. Hemen şimdi ben hızlıca üstün yapımına geçmek istiyorum. Hızlıca turuncu ipimi sardım. Bir tane örümcek oluşturuyorum, ara örümceğimi. Ben başlarken şu şekilde başladım. Sizlere ara örümcek şeklinde başlayarak göstereceğim. Burada aradaki çimenimin içine baş almadan girdim ve kapattım. Burada tekrar bir örümcek daha yapıyorum aynı uzunlukta. Bu şekilde aynı uzunlukta bir örümcek daha yaptım. Bu örümceğimizi şimdi buradaki yuvamın ortasından girdim. Şu iki taç yaprağımın arasından girerek kapatıyorum. Şöyle baş almadan girdim. Şu şekilde öne alıyorum taç yaprağımı. Önde kalacak çünkü taç yaprağım. Bu şekilde sabitledim buraya ipimi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 zincirimi çektim. Burada tekrar buradaki yuvaya giriyorum. Aynı yuvaya. Diğer iki çiçeğin arasından giriyorum şu şekilde. Baş almadan girdim ve buraya sabitledim.
Şurayı hemen düzelteyim. Şu modeli bükersek daha rahat olur. Bükersek önde kalacak çünkü bu. Bu da arkada kalacak. Şöyle yapalım. Kamera önünde yapması biraz daha zor oluyor arkadaşlar. Arkasından aldım. Şu şekilde sabitledim. Bu şekilde olacak görüntümüz. Şimdi burada bir zincir çekiyorum. Modelimin arka tarafını çevirdim. Bu yaptığım zincire sık iğnelerle ilerliyorum arka tarafından. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 12 tane yapmak kafi ama ben 14 tane yapmayı tercih ediyorum. Burada 14 tane sık iğne yaptık arkadaşlar. Tekrar bir zincirimi çektim. Modelimin ön tarafını çevirdim. Görüntümüz şu şekilde. Burada ilk sık iğnemden baş almadan giriyorum. Bir sık iğne buraya yapıyorum. Sonra iki zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki sık iğneme giriyorum. 2, 2 alarak çıktım. 3 zincir çektim. Yaptım. Aradan girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Bir sonraki sık iğneme baş almadan giriyorum. İlk taç yaprağımı oluşturdum. 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Hemen yanındaki sık iğneye giriyorum. 2, 2 alarak çıktım. 3 zincir çektim. Bu yaptığım trabzanın altından dolandım ve kapattım. 2 zincir çektim. Baş almadan yandaki sık iğneme girdim. 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki sık iğneye girdim. 2, 2 alarak çıktım. 3 tane zincir çektim. Yaptım. Trabzandan girdim, kapattım. 2 zincir çektim. Baş almadan bir sonraki sık iğneme giriyorum. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir kez baş aldım. 2, 2 alarak çıktım.
3 zincir çektim. Yaptığım trabzanın arasından girdim ve kapattım. 2 zincir çektim. Hemen yandaki sık iğnemden giriyorum. Tekrar 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Yandaki sık iğnemden giriyorum. 2 2 alarak çıktım. 3 tane zincir çektim. Yaptığım trabzanın arasından girdim. Kirpiğimi oluşturdum. 2 zincirimi çektim. Yandaki sık iğneye baş almadan giriyorum. Bu şekilde. Tekrar 2 zincir çektim. Bir kez baş aldım. Bir yandaki sık iğneye giriyorum. 2 2 alarak çıktım. 3 zincirimi çektim. Yaptığım trabzanın arasından girdim baş almadan. Tekrar 2 zincirimi çektim. Baş almadan sık iğneme girdim. Bu şekilde. Bir sık iğne ile de son sık iğneme giriyorum. Bu şekilde bir tane zincir çekiyorum. Bir tane örümcek yapıp hemen yan taraftaki yuvaya girdim. Bu şekilde. Tekrar bir örümcek daha yapıyorum aynı boylarda. İki arayı dolduracak şekilde yapıyorum arkadaşlar. Ne çok uzun ne de çok kısa olacak. Burada iki çiçeğimin arasına baş almadan giriyorum. Bu önde olacak. Şu şekilde. Bu da arkada olacak şekilde. Şu şekilde alıyorum. Bu şekilde sabitliyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12 tane zincir çektim. Burada şu kısmı büküyorum. Bu kısmın da arkasından dolanıyorum. Buradaki yeşil yuvama giriyorum. Bu şekilde. Düzelttiğimizde zaten bu görüntüyü elde etmiş oluyoruz. Bir zincir çektim. Modelimin arkasını çevirdim. 12 tane, pardon 14 tane sık iğne yapıyorum burada.
12 de yapabilirsiniz ama ben kalan baştaki sık iğnemle sondaki sık iğneme sadece sık iğne yerleştireceğim için bu şekilde yapmayı uygun gördüm. Bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Ben çok da uzatmak istemiyorum. Anlaşıldığını düşünüyorum. Eğer anlamadığınız bir yer olursa birazcık videomu geriye sarıp tekrar izleyebilirsiniz. Şöyle göstereyim ben modellerimi. Diğer yaptığım modellerimle birlikte. Modellerimiz bu şekilde devam ediyor arkadaşlar. Şimdiden yapacak olanlara da kolay gelsin. Kanalıma ücretsiz abone ol yazısını tıklayarak abone olabilirsiniz. Bildirim zilini de aktif hale getirdiğinizde benim yeni attığım modellerimden anında haberdar olmuş olursunuz arkadaşlar. Bu videomu ve modelimi beğendiyseniz de beğen butonuna basarak ve yorumlarınızla da bana destek olabilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.